<laughs> Nasıl kaçıyor var ya. Önüne bak, bana değil.
Bye bye abi.
<laughs> Bay bay abicim.
Bye bye abi.
Bay bay abim.
Bye bye abi.
Neyse siz koşun koşun da beş dakika sonra yorulun da yatın geri.
Hı.
He hocam? Yatarlar mı?
Valla dün her zaman erken yatıyordu. Sabah altıda annesini kaldırıyordu. Tamam, bazen sabah namazına giderken pencereden <laughs> bakıyor, yoruldu. Ondan sonra dün Arefe'ydi ya.
He.
Sabah bayram. Lan arkadaş yatmadı. Gece saat birde mi ne yattı? Sabah da şey kalkmıyor erkenden.
Erken mi kalktı sabahta?
Yok, kalkmadı kalkmadı.
Aksilik olacak ya.
He?
Aksilik olacak ya.
He he, aynen öyle.
Bye bye abi.
Bay bay abicim.
Bye bye abi.
Bay bay abicim.
Bye bye abi.
Ramazan abi korkuyor.
Ne olur ne olmaz. Merak etme, büyüyünce senin oğlan da böyle korkacak. Aman aman aman.
Allah'ım. Ya tamam, durun. Durun arkadaşlar. Bu, bu şu an bir durun.
O fişi çek kızım, fişi. O takılı fişi çek bir de.